Stablecoin Türkçe karşılığı olarak aslında istikrarlı anlamına gelen bir terim iken borsada ise 1 dolara endeksli dijital bir para diyebiliriz arkadaşlar. Yani bir Tether, diğer adıyla USDT, her zaman 1 dolara sabit kalması sağlanmaya çalışılır ve bununla borsadaki diğer coinleri alıp satmamıza yardımcı olur. Peki borsalarda dijital bir dolara, yani dolara endeksli sabit bir dijital para birimine neden ihtiyacımız var? Şöyle ki arkadaşlar, çünkü devletlerin kendi kullandıkları milli paraları, diğer adıyla hükmü paralar, tamamen somut olan paralardır. Yani elle tutulur, gözle görülür ve genellikle karşılığı olan paralardır. Bu karşılık nedir? Genelde de altın olarak kullanılır. Yani bir ülkenin merkez bankasında ne kadar altın varsa o kadar para basma hakkı vardır. Şimdi bunu borsalarda kullanmak büyük sıkıntılara yol açıyor. Neden? Çünkü borsalardaki coinler tamamen dijital, yani blockchain teknolojisiyle üretildikleri için bunun karşısında gerçek para kullanıldığında işlemler zorlaşıyor. Bazı projeler veya bazı borsalar kendi stabil coinlerini, yani dolara endeksli sabit coinlerini de çıkarıp işlemlerde hem kolaylığı hem de hızı sağlayarak kullanıcılara avantaj sağlamaya çalışırlar. Örneğin Binance borsasının BUSD'si Binance borsasına ait bir stabil coin'dir. Peki stabil coin'ler kaça ayrılır? Stabil coin'ler arkadaşlar ikiye ayrılıyor. Birincisi rezervli stabil coin'ler, ikincisi ise algoritmik stabil coin'ler. Algoritmik stabil coin'ler nedir? Çeşitli algoritmalara bağlı olarak hükümetlerin merkez bankalarını örnek alarak çıkardıkları ve başka bir kripto paraya endeksli stabil coin'lerdir. Rezervli stabil coin'ler ise arkadaşlar çıkardıkları her dijital dolar için gerçek miktarda mal veya para bulundurmak zorunda. Örneğin Tether firması 1 milyon dolarlık USDT çıkarıyorsa bunun karşılığında da 1 milyon dolarlık gerçek para veya aynı değerde bir mal varlığı rezerv yapmak zorunda. Örneğin Tether rezervli bir stabil coin'dir. Aynı şekilde Circle firmasının USD coin'i, yani kısa adıyla USDC, yine bir rezervli stabil coin'dir. Karşılığında gerçek para bulundururlar bankalarda. Yine Binance borsasının kendine ait Binance USD'si, kısacası BUSD, yine bir rezervli stabil coin'dir arkadaşlar. Bunlar karşılığında gerçek mal ve para bulundururlar. Neden bulundururlar? Şöyle, örneğin Binance borsasından BUSD aldınız. Bunun bir karşılığı olması lazım. Sizin aldığınız o BUSD'yi götürüp gerçek bir dolar alır veya karşılığında mal alır.
Eğer firmalar gerçek para bulundurmazsa ne olur? O zaman insanlar bu dijital dolarlarını, yani BUSD'dir, Tether'dir, USD Coin'dir, bunları bozdurup gerçek dolar almak istediklerinde bunu karşılayamazlarsa o zaman piyasa çöker arkadaşlar. Tabi bir de ne demiştik? Algoritmik stabil coin'ler var demiştik. USDD ise bir algoritmik stabil coin'dir. TRX olarak bildiğimiz Tron ağında çalışır. Tron'la bağlantılı bir algoritma ile çalışır. Yani bunlar karşılığında herhangi bir gerçek para bulundurmazlar. Bunun yerine eğer USDD'nin fiyatı düşerse Tron'la onu dengelemeye çalışırlar. Nasıl dengeliyorlar? Şöyle ki arkadaşlar, USDD 1 dolara endeksli olması lazım. USDD'nin fiyatı gerçek doların yani 1 doların altına düşmeye başlarsa o zaman bu ne olmuş oluyor? Piyasaya çok fazla USDD girmiştir ve fiyat biraz düşmüştür. Ne yapıyor? Hemen Tron'la gidip USDD alıyor ve piyasadan USDD'yi biraz azaltıyor. Azaltınca ne oluyor? Tekrar 1 dolara sabitlenmeye çalışılıyor. Yok eğer 1 doların üzerine çıkarsa arkadaşlar, bu da ne demek olmuş oluyor? Piyasada USDD azalmıştır ve azaldığı için de fiyatı yükselmeye başlamıştır. Yani 1 doları geçmiştir. Bize ne lazım? 1 dolara endeksli stabil coin lazım. O zaman ne yapıyor? Bu sefer Tron satarak USDD alıyor ve onu piyasaya sürüyor arkadaşlar. Bu şekilde tekrar 1 dolara sabitlemeye çalışıyor. İşte biz buna algoritmik stabil coin diyoruz. Ha tabii ki de bunların riskleri yok mudur? Elbette vardır. Mesela Mayıs 2022'de yaşadığımız Terra Luna'nın stabil coin'i olan UST vardı. Maalesef orada algoritmasındaki bir açıktan faydalanarak veya bazılarına göre bir operasyon çekilerek bir saldırıya maruz kaldı ve UST'nin fiyatı 1 doların çok çok altına düştü. Hatta 20 sentlere kadar düşmüştü. Yani her ikisinin de eksileri artıları mutlaka oluyor arkadaşlar. Algoritmik stabil coinler neden algoritma kullanıyorlar? Neden gerçek para bulundurmuyorlar bankalarda? Şundan dolayı diyorlar ki blockchain teknolojisi zaten merkeziyetsiz olmak zorunda. Siz eğer gidip rezervli stabil coin çıkarıyorsanız ve bunun karşılığında aldığınız paraları gidip bankalara yatırıyorsanız yarın bir gün herhangi bir devlet, bir hükümet o paralara el koyduğu zaman ne olacak? Kripto borsalarındaki o dijital dolarların hiçbir değeri kalmayacak. Çünkü devlet karşılığında el koymuş diyor. O yüzden diyorlar ki dijital dolarlar da yani stabil coinler de merkeziyetsiz olmak zorunda ve herhangi bir bankaya, herhangi bir kuruma, kişiye bağlı olmaması lazım. Dışarıdan herhangi bir müdahaleye mahal vermemesi lazım. Bunun karşılığında da biz algoritmik stabil coin'i destekliyoruz diyor. Tabii ki de rezervli stabil coin'lerde bunun karşılığında ne yapıyor? Şöyle bir tez geliştiriyor. Onlar da diyor ki işte Terra Luna olayında gördüğümüz gibi Algoritmadaki en ufak bir hata da hemen çakılabiliyor. Bunun yerine biz daha garanti olan rezervli stabil coin çıkarıyoruz. En azından sağlamdır diyorlar. Herhangi bir saldırıya maruz kalmaz diyorlar. Mesela bu da USDN arkadaşlar. USDN de algoritmik bir stabil coin'dir arkadaşlar. Hatta şöyle CoinMarketCap'e baktığımızda birçok stabil coin olduğunu görüyoruz. Ve başı tabii ki de Tether çekiyor. Yani USDT çekiyor. Burada piyasa değerine baktığımızda burada 67 milyar dolarlık bir piyasa değerini görüyoruz. 24 saatlik hacim ise 35 milyar dolar civarında. Yine ikinci sırada USD Coin var. Yani USDC var. Binance BUSD var. BUSD ve bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bakın şurada sıraladığımızda toplamda bize ne gösteriyor? 132 adet 1 dolara sabit dijital dolar para birimlerini görüyoruz. Peki hangi stabil coin'i kullanmalıyız diye soracak olursanız arkadaşlar, işte burada her zaman söylediğimiz gibi riski bölme diye bir kavramımız var. Nedir bu risk bölme kavramı? Şudur arkadaşlar. Örneğin Luna UST olayında birçok kişi parasının tamamını Luna UST dolarında tutuyordu. Ne oldu? O gece birden çakılmaya başlayınca insanların parası erimeye başladı. Yani 1 dolar karşısındaki değeri düştükçe insanların parası da erimeye başladı ve bu tabii ki birçok kişiyi yıktı. Bunun için ne yapabiliriz? Paramızın bir kısmını Tether'de, bir kısmını USD Coin'de, bir kısmını işte BUSD'de veya DAI'de bulundurarak bu şekilde riskimizi bölebiliriz. Veya şöyle de yapabiliriz. Bir kısmını rezervli stabil coin'lerde, bir kısmını ise algoritmik stabil coin'lerde tutarak bu şekilde riski bölmüş oluruz. Şurada şunu da belirteyim arkadaşlar. Binance BUSD kullandığınız zaman, yani Binance borsası içerisinde Binance BUSD kullandığınız zaman Binance borsası sizden herhangi bir komisyon ücreti almayacağını söylüyor. Çünkü kendi stabil coin'in değerinin artmasını, hacminin artmasını istiyor. Şu an Tether'in lider olduğunu görüyoruz. 35 milyar dolarlık bir hacme sahip 24 saatte. Bakın USD Coin yaklaşık 7 milyar dolarda, BUSD ise 3 milyar dolarlık bir hacmi var. Yani Binance hacminin artmasını istediği için BUSD kullanılarak yapılan alım satımlarda herhangi bir ücret, yani herhangi bir komisyon almayacağını söylüyor. Evet arkadaşlar, bugünkü eğitim videomuzda sizlere stablecoin nedir, ne gibi stabil coinler var onlardan bahsettik. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.